Bunda değişik bir konumuz var. Değişik bir konseptimiz var. Konumuz ne? Oyun. <laughs> Bu bir oyun yayını, ikinci yayında. Bir dedim ki hadi gel. Genelde hafta sonları yapıyorduk ama bugün bir şeyler bakalım diyoruz. Hadi bakalım gelin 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 oyuna gelin. Selamlar. Bir arkadaşları bekleyelim bakalım. Bir gelsinler bakalım. Selamlar. Teşekkürler. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Konumuz oyun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Merhabalar. İyi mi film? Sizler nasılsınız? Çift tıklayalım. Yayını beğenelim. <laughs> Oyun oynayalım mı? Oynayalım mı? <laughs> Ne oyun oynayalım sizce? Ne oyun oynayalım? Ne oyun oynayalım arkadaşlar? Arkadaşlar ne oyun oynayalım? Bence normal bir yayına başlayalım. Ondan sonra diyorum şey yaparız diye düşünüyorum. Yine. Selamlar. Merhabalar. Teşekkürler. Bir toplansın herkes. Ondan sonra oyun başlayalım efendim. Merhabalar. Ne oyun oynayalım bu sefer? Hı? Bilgi yarışması mı yoksa normal? Biz sizden alalım. Alalım mı? Merhabalar. Teşekkürler. <laughs> Teşekkür ederim. Bilgi olsun. Başka? Bilgi mi? Bilgi mi? Ünlü mü? Yoksa isim şehir hayvan mı? Bilgi, ünlü, isim şehir hayvan. Hadi bakalım. Bilgi, ünlü, isim şehir hayvan. Bilgi, ünlü, isim şehir hayvan. <laughs> Oylama yapıyoruz. Ünlü dediler, bilgi dediler. Bilgi, ünlü, isim şehir hayvan. Bilgi, ünlü, isim şehir hayvan. <laughs> Bakalım. Bilgi.
Bence ünlüyle başlayalım arkadaşlar. Tamam mı? Sonra ünlüye geçelim. Ünlüyle başla, bilgiye geçelim. Çünkü dediğim gibi bilgi biraz şu an biraz bir eğlenceli başlayalım. Ondan sonra bilgiye geçelim. Tamam. O zaman dur bakalım. Hı hı. Tamam. Biraz zor. <laughs> Gelsin ilk başta. Kolay değil. Bu bir ünlü. Dediğim gibi. Evet, soruları alalım. Ünlü ve başlayalım. Ünlü ve evet, soruları alalım. Arkadaşlar hadi. Soru sorun. Bu kişi sanırım 40 ile 50 yaş arası. Eski bir popçu. Bak, bak, bak kendim söyledim, siz sormuyorsunuz. Yani sanırım İstanbul'da olması gerekiyor. Esmer. Esmer. Bence şeyini sorabilirsiniz, mesleğini. Şöyle diyeyim, Tarkan'la aynı dönemde. Tarkan'la aynı dönemde. Başka? Evet. Evet. Wow! <laughs> Remzi Çakır. Teşekkürler. Serdar Ortaç. Evet. <laughs> Zordu ama bence. <laughs> Zordu. Hı hı. Yo. Ya. O zaman ne diyelim, ne diyelim? Kadın tuttum. Kadın. Kadın tuttum. Kadın. Evet, sorun. Sorun. Kadın. Kadın. Evet. Yaş vesaire. Hadi arkadaşlar soru gelsin. Saçları yani esmer değil ama kumral. Ya böyle saçları hafif sarı gibi, kumral diyeyim. Ya esmer değil, kumral. Başka? Arkadaşlar sorabilirsiniz ama siz soru sormuyorsunuz. Mesleği şarkıcı. Hatta şu anda da popüler. Hatta ipucu vereyim. Hep popüler. Hep popülerdi. Eee, 41 yaşında falan herhalde. 40 ya da 41 yaşında olması gerekiyor. Bayağı meşhur. Hatta böyle o <laughs> ya nasıl biliyorsunuz? Büşra Özkan. Hadise. Aynen Hadise'ydi. Vay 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 vay. Biliyorsunuz bu işi. <laughs> Biliyorlar. Vay be. Aa, biliyor.
Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Çift tıklayalım, yayını beğenelim, abone olalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar biraz aboneye ihtiyacım var. Abone gelirse çok ama çok sevinirim. O zaman bilgiye başlayalım mı? Bilgi mi? Ünlüye devam mı edelim yoksa bilgi mi gelsin efendim? Ünlüye devam edelim mi? Edelim mi ünlüye devam? Merhabalar. Abone gelebilir mi arkadaşlar? Abone gelirse benim için daha güzel olur. Hadi abone. Bilgi. Tamam, bilgi. Hadi bakın bilgiye başlayalım. Başlayacağız birazdan. Biraz arkadaşlar abone gelirse beni çok memnun edersiniz. Hadi bakalım. Bakın geliyoruz. Biraz kolay ama olsun. Türkiye'nin bak ilk söyleyen kazanır. İlk söyleyen kazanır, tamam mı? İlk söyleyen kazanır. Tamam. İlk söyleyen kazanacak. Türkiye'nin başkenti neresidir? <laughs> Evet. Ankara. İlk söyleyen Büşra. Büşra. Evet. <laughs> Allah Allah. Bu nasıl bir şey çıktı bir anda? Dur bakayım. Spam çıktı galiba. Şu ara bir spam yaptı. Bir dakika. Şöyle geliyoruz. Geçen açtım bir yarışma var mı? O da güzel değil mi? Bir bakalım. Bir bakayım yanlış olmasın. Bakarım tekrar da Ankara. Hayır arkadaşlar. Büşra söylemiş. Lütfen mızıkçılık yapmayınız. <laughs> Aa. Bakın değişik şeyler. Hı. Vay, bu güzelmiş. İlk yazan kazanır. Mızıklık eden, oyunun kurallarına uymayana ne ad verilir? Papana, pandufla, oyun bozan, kaşkaval. 5, 4, 3, 2, 1. Oyun kurallarına uymayana papana, pandufla, oyun bozan, kaşkal. Gene, gene ama gene. Büşra Özkan. Büşra Özkan gidiyor. <laughs> Evet, hadi bakalım. İkinci soruya geçelim. Hmm. Ehemmiyet kelimesi hangi anlama gelmektedir? Ehemmiyet. <laughs> Allah Allah. Takıldı.
Kazanan Erhan Güven. Valla düzgün bir şey bulsam, geçen bulmuştum, çok güzeldi. Bu sefer bulamıyorum gibi. Bir dakika dur, şuna bir bakayım. Şunlarda bir şeylik var. Bulacağız inşallah. Bakalım. Selamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor arkadaşlar? Hah, buldum. Türkçe hangi dil grubuna girmektedir? Ural, Altay, Batı, Cermen. İlk yazaran kazanır. Biraz hızlanalım. Evet. Ural Altay, Ural Altay, Ural Altay gelmiş. İlk doğru cevap veren Mehmet. Şu an yarışmamızı Büşra önüne götürüyor. Büşra ile kapışacak olan bir arkadaş yok mu acaba? Büşra ile kapışacak arkadaş yok mu? Hangisi iğne yapraklı bir ağaçtır? Meşe, köknar. Hangisi iğne yapraklı bir ağaçtır? Meşe, köknar, meşe, köknar, meşe, köknar, meşe, köknar. Kazananımız Zor be gülüm, köknar. Köknarmış arkadaşlar. Ben de köknar yaptım. <laughs> Bunu sormuştuk ama dur bakalım. Geçenlerde çıkmıştı bu ayağa. Aa, nasıl? Dur bakalım. Gülü ile meşhur olan ilimiz. Tekirdağ, Isparta. Gülü ile meşhur olan ilimiz. Son 3 tane yapacağım. Kazanan. <laughs> Tekirdağ, Isparta. Gülü ile meşhur olan ilimiz. Tekirdağ, Isparta. Tekirdağ, Isparta. Tekirdağ, Isparta. Büşra. <laughs> Büşra Özkan, Isparta. Evet, Büşra. Büşra ile kapışacak olan var mı arkadaşlar? Büşra önde gidiyor. Var mı? Var mı? Bunu sormuştuk. Mıknatıs aşağıdakilerden hangisini çeker? Cam kırığı iğne. Mıknatıs hangisini çeker? Cam kırığı iğne. Cam kırığı iğne. Cam kırığı iğne. Cam kırığı iğne. İğne. Son sorumuz. Artık sona geliyoruz. Aşağıdaki dağlardan hangisi volkanik bir dağdır? Toroslar, Erciyes. Toroslar, Erciyes. Toroslar, Erciyes. Toroslar, Erciyes. Erciyes. Kazanan SS oldu ama bu bölümde yaklaşık olarak 5 tane 6 tane falan bilen Büşra. Büşra neredesin, yaz bakayım. Büşra kazandı arkadaşlar. 5 tane falan bildi. Bayağı bildi. Yaptı bu işi. <laughs> Büşra yaz. Chat'e bakalım. Teşekkürler Büşra. Kazananımız Büşra. Bayağı bildi arkadaşlar. Biraz ara verelim. Bu arada yayını beğenelim ve abone olalım. Teşekkürler.
Teşekkürler efendim. Aynı zamanda mütevazı. <laughs> Teşekkür ederiz. Arkadaşlar biraz abone olabilir miyiz? Hadi bakalım. Teşekkür ederim. O zaman Büşra kazanmadın otur. Şey kazandıysa kazanmadın. <laughs> Tamam sen kazanmadın o zaman Büşra. Biz hemen seni <laughs> alalım. Hemen alalım. Hemen seni alalım. Hayır Büşra sen değil. Sen değilsin. Sen çıkarsın. <laughs> Hayır değilsin. <laughs> Selamlar. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor? İyi misiniz? Yayını beğenebilir miyiz? Abone olabilir miyiz? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Teşekkürler. Merhabalar. Merhabalar. Tekrar devam edelim mi bilgi yarışmasına? Hı? Edelim mi? Edelim mi? Bence edelim. Hadi bakalım. Başlıyoruz. İlk söyleyen kazanır. İlk söyleyen kazanır, tamam? İlk söyleyen kazanır. Okey. Hadi bakalım. Aşağıdakilerden hangisi coğrafi bölgede dağlar denize dik uzanır? Dağlar denize dik uzanır. Karadeniz bölgesi, Ege bölgesi. <laughs> Ben de yanlış bildim. <laughs> Karadeniz bölgesi, Ege bölgesi. Yanlış bildim. <laughs> Evet, kazananımız ilk yazan Yusuf Ege. Evet. Diğer. Milli mücadele döneminde işgallere karşı direnen düzensiz birliklerin adı nedir? Kuvayi Milliye, Tekalifi Milliye. Milli mücadele döneminde işgallere karşı direnen düzensiz birliklerin adı. Kuvayi Milliye, Tekalifi Milliye. Kazananımız Kuvayi Milliye ile ilk söyleyen Mehmet oldu. Dur bakayım şey yapmayayım. Bundan önce de. Tamam. Geçen de mi Mehmet söylemişti? Kuvayi Milliye. Dur kaçırmayalım Mehmet. İlki de mi Mehmet söyledi? Mehmet. Tamam Mehmet. Şu an Mehmet önde gidiyor arkadaşlar. Köylülerin el birliği ile köyün işini birlikte yapmalarına ne ad verilir? İmece, merasim. Köylülerin birlikte iş yapmalarına imece, merasim. İmece, merasim. İmece, merasim. Büşra sen kazandın. O yüzden seni şey yapmıyoruz. Sen böyle güzelce dinleyebilirsin. Mehmet, Burak Baran bu sefer. İmece. Diğer bir Mehmet. Türk hanlarının yaşadığı çerge olarak bilinen büyük ve süslü çadırın adı nedir? Kümbet Otağı. Türk hanlarının yaşadığı çerge olarak bilinen büyük ve süslü çadırın adı. Kümbet Otağı.
Yusuf Ota. Teşekkürler. Şu an Mehmet önde. Yazın kırlarda ve ekin tarlalarında yetişen kırmızı narin çiçek adı. Bunu bilmiyorum ben de ama kır çiçeği gelincik. Yazın kırlarda ve ekin tarlalarında yetişen kırmızı narin çiçek hangisidir? Kır çiçeği gelincik. Bak ben sağladım tuttu. <laughs> Tuttu vallahi. Mehmet Burak Baran. İki tane Mehmet baş başa gidiyor. Bir Mehmet Ataş, bir Mehmet Burak Baran. Bakalım kim kazanacak? Ya da başka bir mi olacak? Keçinin erkeğine ne ad verilir? Taka teke. Bu arada abone olabiliriz. Arkadaşlar abone olalım bu arada. Abone abone. Teke taka. Teke taka. Teke taka. Gökhan Teke. Haydi Mehmetler bakın son iki soru. Mehmetler olmadı ikiniz berabere kalacaksınız. Türk tarihinin en ünlü mimarı kimdir? Valla bilmiyorum sağlayacağım ama <laughs> Mimar Kemalettin, Mimar Sinan. Türk tarihinin en ünlü mimarı. Hı hı. Yusuf. Allah Allah. Arkadaş bu nasıl şey? Artık bitirelim ya. Yusuf. İki tane Mehmet berabere kaldılar. Allah Allah. Kim bitirecek bunu arkadaşlar? Bitsin artık yahu. Hmm. Yön bulmak için aşağıdakilerden hangisi kullanılmaz? Ay, kutup yıldızı. Yön bulmak için aşağıdakilerden hangisi kullanılmaz? Ay, kutup yıldızı. Ay, kutup yıldızı. Ben de bilmiyorum. <laughs> Ay, Heylisa. Allah Allah. Kim kazanacak arkadaşlar? Bir türlü geçmiyor. Aşağıdakiler hangisi doğal ışık kaynağı değildir? Mum, ateş böceği. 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 Doğal ışık kaynağı değildir. Mum, ateş böceği. Evet sonunda. Oh be. <laughs> Ah kazananımız. <laughs> Artık sonunda. Ay abi çok berabere kaldık. Yusuf Kalmaz. Evet. Bayağı bir çekişmeli gitti. İki Mehmet bir Yusuf Kalmaz'la Yusuf Kalmaz kazandı. Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler arkadaşlar. Ya. Ya. Ya öyle yaptık efendim. Yaptık bu işi. Çok ama çok teşekkür ederim sizlere. Böyle arada uzun yayın yapıyoruz. Oyun oyun bir şeyler yapıyoruz efendim.
Bugünlük benden bu kadar efendim. Daha da uzatabilirim ama dediğim gibi bugünlük oyun yeter bence diye düşünüyorum efendim. Abone olursanız sevinirim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye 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 bye. Bye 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 bye.